Bunu al baba. Parayı al. Anamları rahat bırak.
Gerisi nerede? Bu kadar mı verdiler size?
Sonra koşma. Toprakları satın alırken elimde bu kadar kaldı. Tohumlar için ayırmıştım. Gerisini harmanda tamamlarım.
Tohum bulabildiği mi ki harmanda tamamlayacaksın? Daha işe başlamadan bir borçlandı.
Bulacağım. Sen ne kadar mani olmaya çalışsan da bulacağım. Toprakları ekeceğim. Mahsulümü harmana yayacağım.
Ekersin tabii Ömer, yayarsın. Ama daha bunun biçer döveri var, mazotu var, arabası var, ırgatı var, varoğlu var. Bir tek suyla olmuyor. Bunu ne zaman göreceksin? Ne zaman benden özür dileyeceksin?
Ömer.
Ana.
Gel şöyle biraz. Oğlum. Niye yaptın sen böyle bir şey? En çok da paraya ihtiyacın olan zamanda.
Siz neden yaptıysanız ben de o yüzden yaptım anacığım.
Kim söyledi sana bunu? Reyhan değil mi?
Anacığım kimin söylediğinin ne önemi var? İyi ki haberim olmuş. Bunu sen söylemeliydin. Yoksa analık oğulluk ne işe yarayacak?
Güzel oğlum. Bak ben sana bir şey söylemek isterim. Nasıl bir yola çıktığını biliyorum Ömer. O yolda senin nelerin beklediğini de biliyorum ben. Sen öyle ne kadar ağalık beylik bitti desen de bu çıktığın yolda sana nam gerekir. Elbet bir namın var. Ama onu koruyup kollamalısın. Dikkat etmelisin. Bak bu boşanma işi benim kulağıma kadar geldi. Ömer, sen eğer yetim öksüz bir kızı yarı yolda bırakacak olursan bu dilden dile dolaşır. Ve senin namın için hiç iyi bir şey olmaz.
Peki anam. Peki sevdiğini yarı yolda bırakmak? Bu yiğitliğin namına yakışır mı? Müsaadenle anacığım.